Sermerim eşa giran, te ezgirim nava giran, dile heca ve evine. Sermerim eşa giran, te ezgirim nava giran, dile heca ve Eşxa Eşka nabe muzinna be vekya me o sevdaya me nayi keşandı. Ay ay derdim engir ne destim berda yare derdim nae keşamde Aşkım muzinna be mekya o can dilo sevda me keşamde Ay ay derdim engir ne berda Derdimin ayı kişandım.